Ünlü sanatçı ve yazar Profesör Doktor Muazzez İlmiye Çığ 110 yaşında hayatını kaybetti. Türkiye'nin ilk kadın Sümeroloğu olan Muazzez İlmiye Çığ 110 yaşında hayata veda etti. Türkiye'nin ilk, dünyanın da en önemli Sümeroğullarından biri olan Muazzez İlmiye Çığ 110 yaşında hayatını kaybetti. Son Sümer kraliçesi olarak bilinen ünlü yazarın vefat haberinin yazarı olduğu kaynak yayınları duyurdu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Türkiye'nin aydınlanma mücadelesinin yorulmak ve yaşlanmak bilmeyen değerli bilim kadını, son Sümer kraliçesi değerli yazarımız Muazzez İlmiye Çığ'ı kaybettik. Ailesinin, okurlarının ve ülkemizin başı sağ olsun ifadelerine yer verildi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da başsağlığı mesajında şu ifadelere yer verdi. Türk kültürüne ve tarihine eşsiz katkılar sunmuş Sümeroğlu, arkeolog ve dil bilimci Muazzez İlmiye Çığ'ın vefatını derin bir üzüntüyle öğrendim. Ömrünü insanlık tarihinin en eski izlerini aydınlatmaya adamış bu değerli bilim insanımız araştırmacıları ve eserleriyle nesiller boyu hatırlanacaktır. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine sabır diliyorum. Türk bilim dünyasının başı sağ olsun dedi. Eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de bir paylaşım yaptı. Bursa Kız Öğretmen Okulumuzun yetiştirdiği değerli bilim insanlarından duayen Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ hocamızın vefatını üzüntüyle öğrendim. Kendisine Yüce Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçı Muazzez İlmiye Çığ kimdir? Anne ve babası Türkiye'ye göç etmiş Kırım Tatarları olan Çığ, Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından birkaç hafta önce 1914 yılında Bursa'da doğdu. 1919'da 5 yaşındayken Yunan ordusunun İzmir'i işgali sırasında öğretmen olan babası ailesini Çorum'a taşıdı. Çığ burada ilk öğrenimini tamamladı ve Fransızca ile keman dersleri aldı. 1926'da Bursa Kız Muallim Mektebi'ne girdi ve 1931'de mezun oldu. 1936'da Ankara Üniversitesi'nde Hititoloji bölümünde eğitimine başladı ve 1940'ta mezun oldu. İstanbul Arkeoloji Müzelerinde çalışmaya başlayan Çığ, Sümer, Asur ve Halit uygarlıkları üzerine uzmanlaşmıştı. Özellikle Sümer tablelerinin çözümlenmesi ve yayınlanması önemli katkılarda bulundu. Muazzez İlmiye Çığ aynı zamanda laiklik ve kadın hakları savunucusuydu. Çalışmaları ve yazılarıyla tanınan Çığ birçok kitap ve makale yayınladı. Muazzez İlmiye Çığ'ın en önemli eserlerinden biri Sümer tablelerinin çözümlenmesi ve yayınlanması üzerine yaptığı çalışmalardır. Özellikle Sümerlilerde Tufan Hikayeleri ve Nuh Tufanı adlı kitabı büyük ilgi görmüştür. Bu eser Sümer mitolojisi ve kültürü hakkında derinlemesine bilgi sunar ve Çığ'ın uzmanlık alanındaki en önemli katkılarından biridir. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.